EYT düzenlemesinde şimdi de borçlanma ile tarihin 8 Eylül 1999'un önüne çekilip çekilemeyeceği tartışması yaşanıyor. Bazı uzmanlara göre SGK ve Bağkurlular için bu mümkün, milyonlarca insan emeklilikte yaşa takılanlar, EYT düzenlemesini beklerken Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in, yıpranma hakkı, doğum ve askerlik borçlanmaları olsa bile işe başlangıç tarihi geriye çekilemez, açıklaması tartışma başlattı. Mevzuata göre sigorta başlangıç tarihi, borçlanılan süre kadar geriye çekiliyor. Ancak borçlanma ile EYT'li olunup olunamayacağı konusunda ise uzmanlar arasında görüş ayrılıkları var. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, EYT konusunda önceki gün yeni açıklamalar yaptı. Borçlanma ile tarihin geri çekilmesi ile işverenlerin tazminat tepkilerine yönelik değerlendirmelerde bulunan Bilgin, EYT için net tarih 8 Eylül 1999. Borçlanma ancak eksik prim gün sayısını telafi eder. Ama işe başlangıcı geri çekmez, dedi. Bakanın sözlerini yorumlayan uzmanların bazılarına göre mevzuatta askerlik borçlanması sigorta başlangıcını geriye çekiyor. Ancak bu konuda kamuoyunda yanlış bir bilgi var. 8 Eylül 1999 öncesinde sigorta girişi olanlar EYT kapsamında. Ancak sonrasında borçlanma ile girişi geri çekenler bu haktan yararlanamaz. Diğer görüşe göre ise, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkurlularda askerlik borçlanması sigorta girişini borçlanılan süre kadar geriye çekiyor. Bakan Bilgin'in görüşü sadece devlet memurları için geçerli. İddiaya göre Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkurlular sigorta başlangıcını borçlanma ile geriye çekerek EYT kapsamına girebilir. O arada işverenlerin bir süredir tepki gösterdiği konulardan biri prim, diğeri ise tazminatlar. İşveren EYT düzenlemesinden sonra emekli olanların işe devam etmesi durumunda, normal çalışanlara göre primlerinin 5 puan yükseldiğini belirterek bu farkın kaldırılmasını istiyordu. Bilgin bu konuda düzenleme yapılacağını belirterek, işveren emekli olan kişiyi çalıştırıyorsa devlete normal çalışandan daha fazla prim ödüyor. İşverene sen EYT'li olan çalışanını atma, çalıştır. Biz sana sosyal güvenlik destek primi vereceğiz, diyeceğiz, dedi.